İşte Atatürk bunu kırdı. Atatürk bunu e, ortadan kaldırdı. Atatürk kadını yeniden yarattı. Aslında Atatürk kadını yaratırken toplumu yarattı ama işte bu sosyolog arkadaşın bundan haberi yok. Atatürk düşmanlarının çok değişik versiyonları var. Kılıktan kılığa giriyorlar. Ee, bunlardan kimisi sanki böyle Atatürkçüymüş gibi davranıp aslında Atatürk düşmanlıklarını belli ediyorlar ve algıya oynuyorlar. Algıya oynuyorlar. Şimdi videonun sonunda bu algılarla ilgili bir örnek de vereceğim. Bir kitapla ilgili. Arkadaş diyor ki ben diyor Atatürk'ü seviyorum. Ama diyor Atatürk'ün diyor medeni kanununa karşıyım. Kadını diyor devreye soktu diyor. Kadına diyor özgürlük verdi diyor. Ne yapacaktı Atatürk? Dört, dört tane eş mi alacaktı erkekler? Grup e, sevişme mi yapacaklardı? Medeni hukuk olmayacaktı da. Dünyanın gelişmemiş bütün ülkelerine bakın, İslam ülkelerine. Kadınlar hep geri plana itilmiştir. Evden çıkamazlar. Şimdi bu arkadaşın mantığı şöyle işliyor. Arkadaş sosyolog ama hastanede kapıcılık yapıyor. İşte liyakat olmayınca kapıcı oluyorsunuz. Arkadaşın mantığı şöyle işliyor. İşte yaratılışta erkek güçlüdür, çalışır, eve getirir, işte hayvan avlar, kadın da evde yemek yapar. Arkadaşın kafa bin beş yüz iki bin sene öncelerde kalmış. Çok eskilerde kalmış. Bir defa çağımızda artık buna bakılıyor, buna. Beyine bakılıyor. Yani bunun kadın erkeği yok artık. Bakın gelişmiş ülkelere bakın. Hepsinde kadınlar iş hayatının temel direğidir. Kadınlar iş hayatının temel direğidir. Avrupa, İsrail. Ama Müslüman ülkelere dönüp baktığınızda hepsi geri kalmış vaziyette ve kadınlar toplumdan kopartılmış. İşte Atatürk bunu kırdı. Atatürk bunu e, ortadan kaldırdı. Atatürk kadını yeniden yarattı. Aslında Atatürk kadını yaratırken toplumu yarattı ama işte bu sosyolog arkadaşın bundan haberi yok. Ya da haberi var da e, algı mı yaratmaya çalışıyor acaba? Ya senin bu söylediklerin dinciler söylüyor zaten, kadın toplumdan çekmek. Ama tabii Nihal Atsızcı olunca insan, e, Rıza Nur'u savununca insan işte böyle oluyor. Şimdi şu algılara da biraz geleyim. Mesela bir Atatürk kitabı var. Andrew Mango. Ben de okudum bu kitabı. Yazarı İngiliz efendim. İşte Falih Rıfkı Atay'dan almış, o anılardan almış, oradan almış. Şöyle kalınlıkta bir kitap. İçerisi tamamen anılarla dolu, anılarla dolu. Copy paste, copy paste yapmış. Fakat bir yerde diyor ki İzmir'i Atatürk yaktı diyor. Bakın. Sahtekarlığa, yalancılığa bakın.
İzmir'i Atatürk yaktı diyor. Andrew Mango'nun Atatürk kitabında. İşte algılar böyle oluyor. Yani algılar böyle çalışıyor. O yüzden dikkatli olun Atatürk düşmanlarına karşı. Benden uyarı. Kadınsız toplum olmaz.
Çok cahil var ya bu ülkede. Yani bu ülkedeki bu cahilleri nasıl eğitirsin? Nasıl bunları yola getirirsin? Nasıl bunları bir, yeniden bir insan yaratırsın? Yani bazen düşünüyorum da mümkün değil ya. Yani gerçekten mümkün değil. Korkunç bir tablo.